Arkadaşlar herkese kucak dolusu selamlar. CSO Casino kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar CSO Casino kanalını uzun bir süredir kullanmıyoruz. 3 tane ihtarı vardı. Ondan sonra kanal eski haline geri geldi. Dedim ki bundan sonra bu kanal sadece slot oyunları için olacak. Sadece slot oyunlarını CSO Casino kanalında paylaşacağız. Şöyle bir 20 spin denemeye girdik. İlk elden gelir mi? Gelmedi. Gelmedi, olmadı. Fazla konuşmayacağım. Kazanmaya başladıkça konuşacağım. Kaybettikçe konuşmayacağım. Hadi bakalım. Yapmayacağım, etmeyeceğim. <clears throat> Canlı yayınları da biraz ara verdik. Canlı yayınlara da tekrardan başlayacağız ufak tefek. Rulet şansımızı yüksek kullandık abi. Bir 500, bir 400 vurunca rulette şansımız azaldı artık. Çünkü bütün şansı bir kere de kullandık abi. O yüzden biraz slot deneyeceğim bu aralar biraz. Slot oyunu oynayacağız yani. Umarım slotlardan şansımız güler. Bir 20 daha turbo spin yapalım. Bakalım. Yavrum 2'de 2'de bırakma şunlara. Evet. Bir 20 daha. Bir 20 daha. Yavrum. Hadi. Boş boş geçiriyorsun. Boş boş geçiriyorsun. Tamam artık bir 20, bir 20 daha. Şuradan bakalım. 80'e düştüğünde durduralım. Ya da 16.000'e kadar düşelim en kötü. Çöp ettin ha. Peh, orospu çocuğu. Oğlum düştük lan, daha çok düştük. Neyse düş 15'e kadar düş. Lan dur. Ananı sikeyim dur. 50 spin çevirttirdi bana. İyi, en azından 15'i tekrardan. Kaç para ödedi oğlum bu? Tamam ya, ben kendim çevireyim o zaman. Yavrum bırakma şunları 2'de 2'de ya. Allah Allah.
Son bir tane daha yok. Ver bakalım bir 6000'lik. Haydi bakalım. Oyun sesi fazla olabilir. O yüzden bir sesini biraz kısalım. Tamam. Vermeyeceğine bir şey. Eh ananı sikeyim be. Oyuna bak ne biçim kapalıymış be. Şükür. 300 lira tuttuk. Oyun sesi çok mu acaba ya? Uyanamıyorum ki mevzuya. Heh, şimdi azdır. 720. Big Win. 1440. Big Win diyorsun. Ekstra spin verirsin herhalde. Hadi oğlum bir Noel Baba daha. Güzel. 10 spin daha. Çarpı 2 yaptı hem de. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Dönecek güzel güzel. Şans dönecek haydi. Oh maşallah. Şuraya kadar yürür müyüz lan? Bak şu oyun bitene kadar bir tane daha verirse şuralara geliriz ya. O heyecanı yaşatır bence bize. Evet evet yaşatacak. O heyecanı yaşatacak. O heyecanı yaşatacak ya. Başka yolu mu var? 10 spinim daha var hadi. Hadi yavrum. Şimdi 10 spin de tamam mı? Şuraları göster bana. Oy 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 oy. Sen ne diyorsun Noel babamız ya? Sen ne diyorsun Noel babamız ya? Evet 3 katına da geldik şuradan. Şurayı da doldurduk. Güzel. Buraya kadar yolu var abi. Buraya kadar yolu var abi. Güzel. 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 Adamsın. Çarp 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 çarp. Biraz da buralarıma. Biraz da buralarıma. Daha 17 spin var daha. 17 of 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 of. Ho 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 ho. Ho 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 ho. Adamın dibisin. Noel Baba. Oy yavrum oğlum oyuna bak oyuna. Kapalı dedim utandırdı beni oyun be. Abi şuradan 16 spin var daha. Şurayı da açtık. İlla gelir da eşek değildir yani. <clears throat> Hadi bakalım.
Geldi geldi, sıkıntı yok. Bu oyun minimum 30 bin lira koyduk. Geldi tamam. 10x'e kadar doldurduk. Yukarısı komple doldu arkadaşlar. 10-20 spinim daha var. 20. Burada kaç spin var? 22 spin var şu an. Paranın amına koyacağız da. Yapma şöyle şeyler yavrum. Tut balıklı. Oğlum 3000'lik 3000'lik balıklar gidiyor bak. Güzel güzel. Daha çarpı 3'üm var, bir de çarpı 10'um var. Herhalde bilmiyorum, öyle olması lazım. Tebrikler, 10 spin. Biliyoruz kardeşim. Biliyoruz. Daha şu 10'luk var. Şu 10x var. Çarpı 3x neymiş ya? Amına kodum, bütün Noel babaları buraya mı verdin? Versene biraz. Oho. İyi ki bir 30 binimiz var dedik ha. 300, 600, 900, 2700. Biraz daha devam ama ya. Yetmiyor. Yetmiyor yavru, yetmiyor. Biraz daha devam. 30 bini göster bize. Daha 10 spin var. Sıkıntı yok da. Şöyle bir su içelim. 1200. 1200'lükleri bir yakalasak şu çarpı 10'dayken. 10, 10, 10 biliyoruz, biliyoruz yavrum hadi. Bekleme yapma ticari. Yavrum bak. Hadi. Ananı götünden siksinler be. Peh orospu çocuğu ya. Peh orospu çocuğu. 610'la çarpıyorsun 6000 de yavrum şuralarda daha güzel şeyler çarpabilirsin ya. Bak şu oyun 50.000'e kadar yürüyebilir. Yavrum bak ya. Oğlum bir Noel Baba be. Ya ananı sikeyim be. 300'e getir Noel Baba'yı amına koyayım. 300'e getir tamam mı? Aferin amına koyayım. Aferin amına koyayım. Aferin. Ulan. Ulan çok iyi gidebilirdik ya. Vallahi çok iyi. Daha çok daha güzel şeyler olabilirdi. <clears throat> Yavrum 35 biniz işte de. Aha. Hadi oğlum. Hadi. Siktir git ya. Ya oyun tam böyle bir delirecekti, verecekti deli gibi. Son anda toparladı ya. Vermedi. Dağıtacaktı tam da. Dağıtmadı. Dağıtmadı yani. Olsun, olsun. Güzeldi ama yine de iyiydi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ananı sikeyim hadi amına koyarım ha. Boşuna gerilim yaratma. Yok yok. Ver. Ver bakalım hadi.
10 spin. Bundan sonra yüksek alacağım bir tane. Oo, 2 Noel. 2 Noel baba he. Şuraya kadar yine yürütür mü bizi ya? Şuraya kadar yine yürütür mü? Bak 1440'ta başlattı yine. Burası dolarda. Burası garanti dolarda. Herhalde inşallah. Doldu bile. 10 spin daha geldi. 20 spinimiz var şu an. Yok 17 spinimiz. Bu da gelir de. 17 spinimiz var şu an. Nasip olursa güzel şeyler olur. Güzel. Geç oraya. Geç böyle. Şurası dolsun. Dolsun yavrum. Yavrum bak ver ama bir şeyler. Oha. Big win. Big win. Bir de Noel Baba verseydin oraya. Buraya verdin Noel Baba'yı. Noel Baba. Oh ho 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 ho. Oh ho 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 ho. Oh ho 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 ho. Çarpı 10. Çarpı 2 10 spin daha. Oh ho ho ho. Amına kodumun Noel'i. Hadi iki tane daha. Hadi lan. Yak ananın ama ya. Harbi yok ananın ama ya. Orospu çocuğu. Bir tane daha lan. <clears throat> Bir tane daha lan. Hadi oğlum. Güzel. Aferin sana. Şuraya kadar yürütür mü yine bizi acaba? 2040'da buradan. Güzel ya. Güzel güzel. Güzel. Verdiğimizi aldık en azından. Bir 10-20 de buradan koysak abi. Kaçarım. 50'ye tamamlatsa oyun bana. Kaçarım. Tertemiz para. <clears throat> Yavrum. Bak 1200'lükler var. Çarpı 3 var. İndirmiyorsun oraya bir Noel Baba. Kızağını indiriyorsun. Götümüze mi sokacağız kızağını? Buraya da Noel Baba indiriyorsun. Para indirmiyorsun. Para para. Çarpı 3. Ne verir? 1260. İki tane daha verir misin? İki tane daha. Bir tanesi geldi. Oo 1200. Güzel, güzel. Güzel. Adamsın. Bir tane daha istiyorum senden. Big Win 5790 13500 aldık. Koyduk cebe. Oh! Adamsın be, adamsın be. Adamsın be. Adamsın be. Vallahi adamsın be. Senin var ya Noel Baba daşşanı gezdirenler yesin orospu çocuğu seni. 18.000. Güzel para kanka. 10 spini 12 spin daha var. Çarpı 3 buradan. Güzel. 1800 daha. 1800 daha. Para dağıtıyor para. Para dağıtıyor. Noel Baba yılbaşında para dağıtmaya çıkmış.
Ho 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 ho. 300 olmasa o iyiydi de. <clears throat> Bir 900 daha koyduk. 930 daha. 21.150. 10 spin daha. 10 çarpan. 2 kere düzgün çarpsa yeter zaten. Şuraya verse iyiydi işte. Bak şuraya verse yeterdi ya. Yavrum 10x'teyken ver de. Hadi Noel babacığım. Neredesin amına kodumun çocuğu? Hadi ho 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 ho. Oğlum. Ayıp be. Ayıp be. Vallahi ayıp be. Ananı götünden sikeyim seni. Hiçbir şey yok ya. Ulan ulan ulan. Şuraya bir verse işte var ya. Şuraya bir verse işte var ya. Yapma be. Ulan çok büyük paraya götüreceği yerde önümü kesiyor benim ya. Ulan 50'ye de çıktık ha. Vallahi 50'ye de çıktık. 49.520. CSO Casino kanalına atacağımız ilk slot videomuz böyle oldu. Vallahi buradan ne yapılır abi? Bak şimdi. Düşür şunu. 4500'lük alalım. Tamam mı? Şifre 6000'di. 4500'e bir şey vermeyecek oyun ama ben yine de almak istiyorum. En kötü abi 45 verdiği parayla kalırız. 50.000'i koymuş olduk cebe ya. Şuraya ama şuraya düz 50 yapsa tamam. Düz 50 yapsa tamam. Başka bir isteğimiz yok o kadar. Ho ho hocudan başka bir isteğimiz yok. Güzel paralar, güzel paralar. Güzel paralar da. Yavrum şurayı aç bize. Açtın açtın. Burayı açtın tamam. Buraya bir tane daha verirsin. Eşek değilsindir ama. Verdi. Bak şu olay abi şurada yapsa paranın içinden geçtik zaten. Şuraya kadar geliyoruz, burada yapmıyor olayları. Şurada yapsa zaten geçtik oyunun içinden. Oyun anasını dinini görecek. Ama gösterttirmiyor. Gösterttirmiyor. Ho hola bir tane daha yapmamış. Bitmiş, bitmiş. Tamam. Şimdi güzel çarpı 2 500 lira. 450 lira. 250 sandım bunu da 225'miş. Hadi Noel. Ho ho. Bak var ya, Noel Baba'yı bu kadar sevebileceğimi düşünmüyordum. Noel Baba'yı bu kadar sev... İki tane daha verirsen daha çok severim. Bir tane daha. Şurayı çarpı 3'le. Çarpı 3'le burayı. Adam, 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 adam. 50 bin yaptı abisi. 50 bin yaptı abisi. Güzel. 50 bin yaptı bizi. Ama yavrum bir tane daha. Lan oğlum hey. Heh adamsın be. Bu ne? Ne oldu şimdi? Bu ne amına koyayım İyi, en azından uzattı. En azından uzattı. 10 spinimiz daha. Çarpı 3 ile. Şuradan. Oy oy, bu güzel, bu güzel. Tebrikler. Tebrikler amına koyayım be. Ulan var ya, ho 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 diye diye oyunun içinden dışından her yerinden geçtik be. Güzel abi. Çarpı 10'a götürür. Çarpı 10'a götürürse de bu el artık verir. Bu el artık oyunun içinden geçittirir bizi. Bak söylüyorum ya. Söylüyorum. 3 spinde amına koyduk zaten. 3 oyun bak. 3 bet, 3 oyun, 3 oyunda ho ho ho'nun içinden geçtik ya. 18.018 lan oğlum. Neler yapıyorsun oyun? Kalp var. Oğlum bir tane daha lan. Heh. Vermeyecek sandım bir ara. Kalp var la bende, kalp. Kalp hastasıyız amına koyayım. Kalp hastası değiliz. Ho ho ho'nun hastasıyız. Delirttik kendimizi yine. Noel Baba yılbaşı gelmeden hediyesini bize bugün ayın kaçı? 20 Aralık saat 14.46'da bize ho ho ho'yu verdi. Teşekkürler. Ho ho ho. Yılbaşı hediyemizi erken aldık. Şimdi işte şu çarpı 10'lardan bir şeyler gelirse abi 10 spin 10x. Bak şuradan bir şeyler verdi mi zaten oyunun ben hiç. Bak işte bak. Bak yavrum. Bak oğlum oğlum şuraya bir versen var ya. Ya oh. Konuşmama totemi yapıyorum. Konuşmama totemi yapacağım. 3500 yetmez oğlum buraya. 3150 yetmez buraya. 3262 yetmez buraya. Konuşmuyorum. Totem bu. Ananı sikeyim. Şuraya bir verse var ya. Şuraya bir verse var ya. Ananı sikeyim. Buraya bir verse 2200 sikeceğim ya. Lan orospu çocuğu neredesin? Teh ananı götünden siksinler senin ya. Güzel ama güzel. 23.891. Bak çok büyük paralara götürebilir bizi. Yapmıyor bunu. 68.000 liraya kadar çıkardı abi bizi. Şöyle. Hadi oğlum be. Abi bak. Bak paraya böyle gidilir. Paraya böyle gidilir. 17.500, 50.000 en kötü zaten dur noktamız. 17.500 liralık. Tamam mı? Çeviriyorum buradan. 17.500 liralık. Bak oyunun içinden geçeceğiz şimdi bak. Oyunun hep beraber abicim içinden geçeceğiz. Umarım. Ulan şuradan bir yakalatsam bana. Şuradan bir yakalat bana be. Yakalat şuradan be. Yakalat be orospu çocuğu be. Yakalat be.
2'de bıraktı gene. Alıyorum abi. Dur. 17.500. Dur. Yani biraz daha inebiliriz. Tamam yeter. Ver bakalım. Ver bakalım yavru kuş. Ver bakalım yavru kuş. Hadi. En kötü 50 duruş. Oyun böyle çok bize göz kırptığı için abi yüksek bir bet aldık. Yüksek betten eğer bize kazandırırsa zaten oyunun şah damarını kesmiş olacağız ama hiç de öyle gözükmüyor abi. Şuraya siktin sene vermez oraya. 10 free spin'i sikseler vermez. Orospu çocuğu sikti bu el, belamı sikti benim. Bok var, aldın 68.000 koy cebe, siktir ol git. Amına koyayım oran. Ananı götünden sikeyim. Hohocu seni. Götüne sok şimdi bunu. Amına oğlu seni. Kaç para vuracaksın oraya? Oha. Vursan olur. 17.500'lük bahis var amına. 17.500'lük bahis var. 17.500'lük nerede vereceksin? Sen buraya 4 taneyi nerede vereceksin yavrum? Zaten 3 yok. Şuraya kadar bari getirseydin bizi be. Götümüz kalktı götümüz. Vallahi götümüz kalktı. Amına kodumu. Alıyorsun işte. Niye yükseltiyorsun ki bahisi? Düşük düşük devam et yani. Neyse. Canı sağ olsun. Vereceğini verdi zaten. 55.000'deyiz şu anda değil mi? 5.000'e kadar şöyle bir düşürelim. 50.000 direkt cebimize. Şunlara baksana ne balıklar var orada. Abi ben bir onluk daha mı alsam ya? 40'ta dururuz lan en kötü. Vallahi 40, 45'te dururum. 45'te dururum. Bir onluk daha aldım, 45'te dururum. 45'te dururum abi. 45'te dururum. Hadi bakalım. Ho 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 devam et. Hiç bozma. Ho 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 hiç bozma. Ho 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 devam. Ho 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 ho. Hadi. Ho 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 ho. Aslanım ho ho ho. Kaplanım ho ho ho. Ho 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 ho. Ho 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 ho. Güzel güzel güzel. Verdin abi verdin. Ekstra ekstra 10 spini verdin. Verdin. Paraya yürüyoruz. Paraya yürüyoruz. Oğlum bak. Bak şu paraları yakalat bana. Güzel tamam. 10 spin aldık. En azından 10 spini yakaladığım için mutluyum. 13 spinim daha var. Şurayı da açarsak. Burada zaten bir şey vermiyor. O yüzden pek de önemli değil orası. İşte şurada bir tane daha indirseydik iyiydi.
Güzel. Ho ho ho. Güzel. Hadi hadi devam devam. Verecek verecek verecek. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Rahatta kalın. Rahatta kalamıyorum ben ama. Hadi. Ho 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 ho. Adamsın. Adamsın. Patlattı şekeri. Nerelere neler neler patlattı. Güzel şeyler patlatmadın yavrum. 800 de buradan. En kötü 50'ye tamamlar zaten de. O konuda bir endişemiz yoktur herhalde. Ho ho ho. Ho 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 oğlum. Ananı götünden siksinler. Orospu çocuğu. Bir tane daha açtırmadın şuraya ya. Anasını sikeyim ya. Şurayı da açsaydı yürürdük. Neyse 50 bizim kaderimiz 50'ymiş abi. 50 kaderimizmiş. 50'de duruyoruz. Belki buradan bize bir oyuna oyuna bir şeylere sokmaz. Hadi bakalım. Yok. Arkadaşlar CSO Casino kanalına slot videoları atacağız. Sadece bu videoyu da oraya sallayacağız. 20 ile girdik. 68'e kadar güzel çıktık. Big Bass Bonanza'da yılbaşı özel Big Bass Bonanza herhalde bu. Slotlarla pek aram yok benim ama ruletten de sağlam vurduk abi. 1 milyon 200 falan neredeyse bir kazanç oldu geçtiğimiz hafta bir haftada. Bu kazancın arkasından da ruletlerde biraz evham yapıyorum. Ya evham değil de rehavet. Rehavete kapılıyorum. Sürekli böyle saçma sapan oyunlar oynamaya başladım rulette. O yüzden biraz böyle kendimi dinlendirmek için slotlara girmeye karar verdim. Kazandığım 1 milyon 200'ün yaklaşık 400 binini falan geri verdim. O yüzden de artık böyle slotlara falan kaymaya başladım. Bu dinlenme evresi. Bu dinlenme evresi bittikten sonra ruletlere devam. Ya yine rulet oynuyorum da abi. Daha böyle kendimi yontarak oynamaya çalışıyorum. Rehavet kötü bir şey. Hiçbir zaman rehavete kapılmamak gerekiyor. 5 milyar dolar kazansan da rehavete kapılırsan o 5 milyar doları paşa paşa verirsin geri. Şıpış şıpış. Söke söke alırlar. O yüzden zaten pragmatikle alakalı da bizim bir şeyimiz vardı. Pragmatiği sikmemiz gerekiyordu. Şu an pragmatik sikişine başladık. Pragmatiği böyle ufaktan enseden tutup bir domalttık. Gerisine hep beraber bakacağız. İzlemiş olduğunuz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. 30 bin lirayı koyduk cebe. Bugün 20 Aralık saat 14.54 oldu. Akşam yayın açabilirim. Yayın açarsam da Discord'da vesaire gelmeyi unutmayın. Discord'dan bilgileri her zaman güncel bilgileri öğrenebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Eyvallah.